Binalar.
Sahabiye bölgesi belki 30 yıl sonra gerçekleşecek bir bölge. Sahabiye şu anda inşaatı durmuş bir kentsel dönüşüm projesi. Bundan sonraki süreçte Sahabiye'nin hareketlenmesi çok kolay olmayacak. Buradan hemşerilerime ben en azından haber vereyim. Diğer Sahabiye bölgesinin bir tamamının tamamlanması 25 ila 30 yılı bulma ihtimali çok güçlü. Belediye bunun için kaynak da bulamayacak. Belediye bu anlamda birçok yeri kentsel dönüşüme aldığı için burada yapılan daireleri alacak müşteri de biz bulamayacağız. Müteahhitler de bulamayacak. Sonuçta kentsel dönüşüm çok doğru gibi görülen ama her yerde uygulanmaması gereken, gerçek ihtiyaç olan yerde, örneğin Sahabiye'de uygulanabilirdi. Oruç Reis'te uygulanabilirdi. Sancaktepe'de, Boztepe'de uygulanabilirdi. Özellikle Argıncık'ı niye atlıyorsunuz? Argıncık'ı biz seçim döneminde gündeme getirdiğimiz için bugün başkanlar konuşuyor. Argıncık'taki ben hemşerilerime buradan sesleniyorum. Eğer bizim belediye başkanlığımız söz konusu olur ise birinde bilin ki Argıncık kentsel dönüşüme mutlaka alınacak.